Ozon yağı, ozon gazının bir yağ ile reaksiyona sokularak elde edilen bir üründür. Ozon yağının faydaları hakkında bazı iddialar bulunsa da, bilimsel olarak kanıtlanmış birçok fayda henüz eksik veya sınırlıdır. Ancak bazı insanlar ozon yağının aşağıdaki şekillerde faydalı olabileceğine inanmaktadır. Yara iyileşmesi. Ozon yağı, yaraların iyileşmesini hızlandırabileceği ve cilt hasarının azaltabileceği düşünülmektedir. Cilt sorunları. Ozon yağı, cilt sorunlarına karşı kullanılabilir. Özellikle sedef hastalığı, akne ve diğer deri enfeksiyonlarına karşı yardımcı olabileceği düşünülmektedir. Antioksidan etki. Ozon, vücudu serbest radikallere karşı koruyabilen bir antioksidan etki sağlayabilir. Bu, hücresel hasarı azaltabilir ve yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Ağrı ve iltihap azaltma. Bazı insanlar ozon yağının ağrıyı ve iltihabı hafifletebileceğine inanmaktadır. Özellikle kas ve eklem ağrılarına karşı kullanılır. Bağışıklık sistemini destekleme. Ozonun bağışıklık sistemini güçlendirdiğine dair bazı iddialar vardır. Bu, vücudu enfeksiyonlara karşı daha dirençli hale getirebilir. Ancak ozon yağı hakkında daha fazla bilimsel araştırma ve kanıt gereklidir. Ayrıca, ozon yağı kullanırken dikkatli olunmalıdır çünkü yan etkilere veya alerjilere neden olabileceği bilinmemektedir. Ozon yağını kullanmadan önce bir sağlık profesyoneline danışmanız önemlidir.